Tekrardan herkese Uçuşum Var kanalından merhabalar. Arkadaşlar ben Uzak Yol 2. Kaptan Çağlar Ünal. Tüm öğrendiklerimi sizlere aktarabilmek adına burada olacağım.
Frankfurt Information Mike.
4861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report low pressure established 9.
Right 060 degrees, 2000
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Daha öncesinde sizlere gemi kaptanı nasıl olunur ve gemi adamı cüzdanı nedir, bunun içerisinde neler var gibisinden bazı videolar çekmiştim. Şimdi bu haftaki videomuzda da gemici nasıl olunur? Nasıl gemi personeli olursunuz? Tabii ki gemi kaptanı değil ya da gemideki makinist değil arkadaşlar. Bizim mavi yaka dediğimiz personel kısmının nasıl bu evrağı alabileceğini ve gemiye kadar giden süreci anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar sizlerin mutlaka bir gemi adamı cüzdanına ihtiyacınız var. Bu elimde gördüğünüz evrak sizin yeterliliklerinizi gösteren uluslararası düzeyde bütün sertifikalarınızın işli olduğu ve bütün dünyada geçerli olan evrağınız. Daha sonrasında neye ihtiyacınız var? Pasaporta ihtiyacınız var. Vizeye ihtiyacınız yok. Vizenizi şirketiniz halledecek. Bir gemi adamı sağlık raporuna ihtiyacınız var. Onu da ilerleyen videolarda nasıl alacağınız ve nelere dikkat edildiğine dair yine bilgilerini burada paylaşmaya çalışacağım. Bunun dışında ekstradan bir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Eğer aşçı ve kamarot sınıfındaysanız ekstradan bir hijyen sertifikası almanız gerekiyor. Bu hijyen sertifikasını da nereden alabileceğiniz konusunda genelde halk eğitim merkezleri tarafından düzenlenen kurslarda veriliyor. Fakat farklı yerlerde verildiğine dair bir bilgim yok. Nereden alabileceğinize dair çevrenizdeki kişilerden ya da şirketlerden bilgi alabilirsiniz. Şimdi gemici olmaya karar verdiniz. Peki ne yapacaksınız arkadaşlar? Ne yapmanız gerekiyor? Gazetelerde, sosyal medyada, orada burada işte 2500 dolar maaşla garanti şekilde işçi alımı ya da işte personel alımı, gemi adamı alımı gibisinden ilanlar gördünüz. Bunlar gerçek mi? Bunlar gerçek değil arkadaşlar. Bu şekilde ilan veren hiç kimseye bir kere inanmayın. Gemi adamına hiçbir zaman bu şekilde ihtiyaç olmaz. Çünkü piyasada yeterince zaten gemi adamı var. Gemi adamı alımları genellikle de referans da olur. Sizin tecrübeniz de olur ya da daha önce çalıştığınız şirketlerle olur. Peki ilk başta ne yapmanız gerekiyor? Eğer ilk başta gemi adamı olmaya karar verdiyseniz mutlaka yakınınızdaki birine danışın. Yakınınızda bu işi yapan kişiye, gemi kaptanı olabilir, gemi personeli olabilir ya da herhangi bir denizcilik şirketinde çalışan birisine bunu danışmalısınız arkadaşlar. Oradan buradan duyduğunuz kişilerle konuşarak, onlara para göndererek bu evrağı almaya çalışmayın. Çünkü bu işte dolandırılan birçok kişi de mevcut. Peki onlara danıştığınızda size ne söyleyecekler? Size diyecekler ki bir gemi adamı kursuna gitmeniz gerekiyor. Gemi adamı kursu nedir? Gemi adamı kursu size daha önceki videoda bahsettiğim 5 temel sertifikayı ve 3 güvenlik sertifikasını verebilecek olan yetkili kurumlardır arkadaşlar. Bunların bazı güvenli olan kurumları mevcut. Ben şimdi burada isim vermek istemiyorum. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza sorun. Onlar evraklarını hangi kurumdan almışlar? Herhangi bir problem yaşamışlar mı? Ya da ne kadar ücretlerle almışlar?
Öncesinde herhangi bir para vermişler mi? Bazı isimler piyasada çok yaygındır. Yıllardır bu hizmeti verirler. Özellikle İstanbul'da gerekli yayınları olan, çeşitli kuruluşları olan bu şekilde bazı eğitim kurumları mevcut. Aynı şekilde İzmir'de de bu şekilde bazı kurumlar olduğunu biliyorum. Ancak diğer kentler hakkında pek bir bilgim yok. Bunları dediğim gibi çevrenize giderek ya da onlarla konuşarak net bilgi almaya çalışın. Ne kadar para vereceksiniz? Size hangi sertifikaları verecekler? Hangi evrakları verecekler? Hangi aşamaya kadar yardım edecekleri konusunda onlardan bilgi almaya çalışın. Şimdi gemi adamı kursuyla anlaştınız. Oraya gittiniz. Gemi adamı eğitimi almaya başladınız. Size 5 temel sertifika ve 3 tane de güvenlikle ilgili sertifika eğitimlerini birebir sınıf ortamında vermek zorundalar arkadaşlar. Bunlara katılım da zorunludur. Bununla birlikte bu eğitimi tamamladıktan sonra aynı kurumda gemi adamları sınav merkezine gitmeden bir yeterlilik sınavına girersiniz. Bu aldığınız sertifikaların sınavıdır bu. Bunu artık almaya hak kazandığınızı gösterir. Bu sınava girdikten sonra da kursunuz size yeterlilik belgelerinizi verir. Hangi sertifikalarınızı alabileceğinize dair yeterlilik belgelerinizi verir. Peki bu aşamadan sonra ne yaparsınız? Bu aşamadan sonra da en yakın liman başkanlığına başvurursunuz arkadaşlar. En yakın liman başkanlığından gerekli bilgileri, hangi evrakların lazım olduğunu öğrenmeniz gerekir. Mesela onlar size işte ikametgah isteyebilirler, sabıka kaydı isteyebilirler. Onun dışında fotoğraf isterler. Hangi ölçüde fotoğraf istediklerini onlara soracaksınız. Oraya gidip gerekli belgeleri alırsınız. Ama en önemli şey sizin sertifikalarınızın yeterlilik belgesidir. Yani kurstan aldığınız onaylı yetkili bir kurumca verilmiş yeterlilik belgesidir. Aynı şekilde liman başkanlıkları da bunu sizden isterler. Daha sonrasında sizin için bir portal açarlar. Bu portalda liman cüzdanı için gerekli ücret, onun dışında kaç tane sertifika işleteceğinize dair belli bir ücret, her sertifikanın ekstra bir ücreti olur. Bu bir zamanlar 15 liraydı. Günümüzde ne kadar oldu bilmiyorum. Ki sertifika başına bu ücret alınır. Onun dışında bir de yeterlilik ücreti, sizin yeterliliğinizin işleneceğine dair bir ücret alınır. Bu bilgileri de liman başkanlıklarından güncel olarak öğrenebilirsiniz. Daha sonrasında ne olur arkadaşlar? Bu evraklarınızı liman başkanlığının sizden istediği evrakları verirsiniz. Parasını gidip bankaya yatırırsınız ve dekontunu yine liman başkanlığına teslim edersiniz. Onlar da sizden bu evraklarınızı alırlar. Ankara'ya gönderirler. Ankara'da da liman cüzdanınız basılarak evinize kadar kargolanır. Bu liman cüzdanınızı aldığınızda kontrol etmeniz gereken şeyler yine ilk sayfada adınız, soyadınız, işte kişisel bilgileriniz doğru mu değil mi, yeterliliğiniz doğru mu değil mi ve bütün sertifikalarınız doğru olarak işlenmiş mi? Bunlara bakmalısınız ve geçerlilik tarihlerine bakmalısınız arkadaşlar. Basıldığı günden itibaren 5 yıl geçerliliği mevcut olmak zorundadır. Eğer bir hata mevcut ise, ki geçmişte sık sık karşılaştığımız durumlardı bunlar, günümüzde düzeltilmiş olduğunu umuyorum. Gidip liman başkanlığına tekrar müracaat ederek bu hataların ücretsiz bir şekilde düzeltilmesini talep edebilirsiniz. Daha sonrasında ne yapacaksınız arkadaşlar? Evet, liman cüzdanınızı aldınız ve binlerce dolar kazanmaya hazırsınız. Doğru mu? O 2500 dolarları falan bir ilk başta unutun arkadaşlar. Bunlar gelecekte elbette olacaktır. Fakat ilk başta denize başladığınızda eğer gemici olarak, personel olarak başlıyorsanız 1000 dolarla 1500 dolar arası bir maaş alırsınız. Ve bu genelde Türkiye'deki şirketlerde gemide çalıştığınız süre boyunca, yani 4 ay çalışıyorsanız 4 ay, 5 ay çalışıyorsanız 5 ay kadar alırsınız ya da 4+1, 3+1 gibi kontratlar mevcuttur. Bunların kontrat ücretlerine bakarak hangisinin daha karlı olduğuna karar verebilirsiniz. Onun dışında ilerlediğinizde de yine 2500 dolarlar gibi maaşları görme şansınız, personel kademesinden bahsediyorum, mümkündür. Daha sonrasında ne yapacaksınız? Herhangi bir referansınız varsa, size destek olacak birisi varsa, onun çalıştığı şirkette sizi yönlendirecek birisi varsa onun vasıtasıyla o şirkete gidebilirsiniz. Ve gemi adamı olabilir sağlık raporunuzu aldığınızda, bununla birlikte daha önce söylemeyi unuttum. Tabii ki bir de aşı kartı olmak zorunda. Aşı kartınızı da aldığınızda artık şirketlere giderek yeterliliğinizi de göstererek iş başvurularında bulunabilirsiniz arkadaşlar. Devam videolarında gemi adamı olabilir sağlık raporu nasıl alınır, aşı kartı nedir, neden ve nasıl alınır gibi bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup yorumlarınızı da yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah tüm denizcilere selamet versin.
Frankfurt Information Mike.
Singapore 861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report localizer established 9 left.
Right at 060 degrees, 7 Alpha Delta 712.